Tekrar birlikteyiz değerli izleyiciler. Artık haftayı geride bırakıyoruz ve yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Önemli gelişmeler vardı. Şüphesiz ki en dikkat çeken başlık Ramazan başladı ve Ramazan'ın başlamasıyla birlikte bir yanda gıda fiyatları, bir yanda et fiyatları daha çok konuşulmaya başlandı ki fiyatlar neden yükseliyor? Bu soru yanıt arıyor herkes bu soruya. Bununla birlikte dün ekranlara getirmiştik. Bugün de zaten haber bültenimizde de sizinle paylaştık. TÜİK Ocak ayına ilişkin et, süt ve yumurta üretimi, yine tavuk üretimi, yumurta üretimi rakamlarını paylaştı. Sahanın aksine rakamlarda bir artış var. Süt üretimi de artmış, tavuk yumurtası üretimi de, tavuk eti üretimi de. Ve her ne kadar yağışlar etkili olsa da işte kar var, yağmur var belki ama hala tehlike geçmiş değil. Kuraklıkla birlikte bir yandan da maliyetler ve az önce bakın gazetelerde de paylaştım. Nisan ayı itibarıyla yeni zamların da hayatımıza dahil olacağı konuşuluyor. Yani 2024 yılında üretim biraz zor olacak gibi. Peki bunların detayları neler? İşte bunları konuşacağız. Haftanın tarım özeti başlıyor.
Dünyanın tecrübesi sizinle çalışıyor. Massey Ferguson'la haftanın tarım özeti.
Evet, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteyiz. Ali Bey günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın Taner Bey, iyi yayınlar diliyorum.
Çok teşekkür ediyorum. Çok sağ olun Ali Bey. Geçmiş olsun diyerek başlayalım. Sanıyorum bu Konya Fuarı sonrası biraz bu gribal enfeksiyon hepimizi etkiledi. Ama sanıyorum şu an daha iyisiniz değil mi? Bir sıkıntı yok.
Evet, gayet iyiyim. Tabii çok kalabalık bir fuardı.
Evet.
Hani ya orada ya yolda bilemiyorum ama ayakta geçirdim en azından.
Evet.
Öyle söyleyeyim.
Aman dikkatli olun diyelim. Şimdi Ali Bey, malum her Ramazan'da artık konuşmaktan yorulduğumuz ama hep de konuştuğumuz başlıklar var. Gıda fiyatları artıyor. Bunun yanında et fiyatları da zaten aşırı derecede artmış vaziyette.
Evet.
Şimdi siz bu yaşananları ya da bu süreci nasıl yorumlarsınız? Neden yükseliyor gıda ve et fiyatları?
Şimdi çok haklısınız. Biz gerçekten de Ramazan yaklaşınca bu bir stres gibi adeta yaşanıyor ve acaba fiyatlar artacak mı? İşte Ramazan'da fiyatlar ne olacak diye hep bu tartışılıyor. Hatta bu sene Ramazan'dan önce Tarım ve Orman Bakanı İbrahim Yumaklı bir açıklama yaptı. Rekabet Kurumu yaptı. İşte fırsatçılar var, et fiyatlarını onlar yükseltiyor diye. Buna yönelik açıklamalar yapıldı. Biraz da böyle hani zam yapanın canını okuruz diye söylendi ama tabii En çok konuştuğumuz et, ekmek gibi ürünler. Fakat genel anlamda gıda fiyatları Ramazan öncesinde bir zam yapılıyor mutlaka, bir zam görüyor. Çünkü Ramazan döneminde tüketim artıyor açıkçası.
Doğru.
Ve hükümette de bakanlıkta da şöyle bir algı var. Bu yıllardır devam eden bir algı. Aman Ramazan'da vatandaş hani oruç tutuyor, işte çok dini görevini yerine getiriyor. Fiyatlar artmasın. Hani sanki geri kalan 11 ayda artsa da problem değil gibi bir yaklaşım var. Bunu da doğru bulmuyorum açıkçası ve bazı marketler işte Ramazan'dan önce zam yapıyor. Zamdan sonra da Ramazan gelince fiyatları sabitledik deyip biraz da tüketiciyi bana göre aldatıyor. Yani Ramazan'dan önce birçok ürüne zam geldiğini biliyoruz zaten, hepimiz alışveriş de yapıyoruz.
Doğru.
Ama Ramazan boyunca işte fiyatları sabitledik, sabit tutuyoruz diye de bir de bu işin reklamı yapılıyor açıkçası. Ramazan'dan sonra zaten seçim sonrası, seçimden sonra herkesin beklentisi hani biraz da baskı altında tutulan bu zamlar tekrar devam edecek gibi görünüyor. Et fiyatlarını söylediniz. Tabii et fiyatları özellikle hayvan varlığının azalmasıyla birlikte, ki bunu Türkiye İstatistik Kurumu da zaten rakamları açıkladı. Yani ciddi bir düşüş var.
Doğru.
Büyükbaş hayvanda son 6 yılın en düşük seviyesinde, küçükbaşta da son 4 yılın en düşük seviyesindeyiz. Ama şöyle bir iddia da ortaya atıldı bizzat bakanlık tarafından, işte bazıları elinde tutuyor hayvanları kesmiyor diye. Bunun üzerine de besiciler bir video yayınladı hatta. Dediler ki ya biz hayvanları kesmek için sıra bekliyoruz. Yani niye kesmeyelim? Çünkü hayvanı kesmemek demek ona daha fazla yem vermek, daha fazla maliyet yüklenmesi demek. Dolayısıyla hani bunları sağlıklı tartışamıyoruz, konuşamıyoruz. Herkes bir şeyler söylüyor ama fiyat artışının temelinde hani fırsatçılık deyip işin içinden çıkamayız. Birçok nedeni var. İşte yem diyoruz, mera alanı kalmadı diyoruz, işletmelerde yeterli miktarda hayvan kalmadı. Bunların hepsi önemli faktörler. Dolayısıyla bir de et fiyatını çok konuştuğumuz için et üreticileri, besiciler haklı olarak diyorlar ki ya başka üründe fiyat artmıyor mu? Yani aldığınız evin, aldığınız arabanın veya işte diğer giyim eşyasının hepsinin fiyatları artıyor. Ama herkes et fiyatını konuşuyor. Çünkü et, ekmek gibi bu temel gıdalar daha çok dikkat çekiyor, daha çok tüketiliyor. O yüzden de buradaki fiyat artışları herkes ilgiyle izliyor. Bu nedenle medyada daha çok bunları gündeme getiriyor.
Evet, sizin de dediğiniz gibi en çok bunlar dikkat çekiyor. Birçok işte satış noktası kampanya yaptı. Hatta Perder üyesi marketlerde Ramazan boyunca zam yapmayacağını, hatta indirime gideceğini açıkladı ama sizin temenninize ben de katılıyorum. Hani sadece Ramazan'da mı tüketiliyor bu? Yılın 12 ayı tüketiliyor. Keşke 12 ay olsa değil mi bu indirimler?
Evet, bir de tabii Et ve Süt Kurumu da işte açıklama yaptı. Mağazalarımız saat 23'e kadar Ramazan boyunca açık olacak diye.
Evet.
Yani bu insanlar biliyorsunuz çok erken saatlerde gidip orada bir kilo kıyma, yarım kilo kıyma almak için saatlerce sıra bekliyor. Bazen alamadan geri dönüyor. Ürün yok. İstanbul'da benim bildiğim Et ve Süt Kurumu'nun bir tane mağazası var. İzmir'de hiç yok. Yani birçok yerde de, büyük şehirde de yok zaten. Hani madem uygun fiyata et temin edilecekse o zaman bu mağaza sayısının artması gerekiyor.
Evet.
İşte dediğiniz gibi bazı zincir marketlerle, bazı kurumlarla bir işbirliği var ama orada bile fiyatlar çok farklı. Et süt kurumunda ayrı bir fiyat var. Normal marketlerde ayrı. Bu anlaşma yapılıp ucuz et temin edilenlerde farklı. Yani tüketici de artık nerede sıraya gireceğini, nereden alacağını da açıkçası bilemiyor. Kaldı ki et tüketiminde de ciddi bir azalma var aslında. Yani Türkiye normal şartlarda olsaydı herhalde bugün et bulmakta zorlanırdı.
Doğru.
Et tüketimi %30, bazı tahminlere göre %40 kadar azaldı. İnsanlar alamıyor çünkü alım gücü de yok. Buna rağmen bu sıkıntı yaşanıyorsa hani normal bir zamanda olsa çok ciddi problemler olur. Fiyatlar çok çok daha yüksek olur diye düşünüyorum.
Evet, dediğiniz gibi normal zamanda ki zaten 500 ile 600'den aşağı olmaması gerekiyor diyor şu an için sektör kaynakları da.
Evet.
Şimdi Ali Bey, birazcık da işin şu TÜİK rakamları kısmını konuşalım. Eğer ki buraya ekleyeceğiniz başka bir şey yoksa. Her dönem açıklama yapıyor TÜİK. İşte belli ürünlerde üretim rakamlarını veya toplanan ürün miktarını paylaşıyor. Ocak ayı verileri de paylaşıldı dün itibarıyla. Toplanan süt miktarı, işte yumurta ve tavuk eti üretiminde bir artış var. Rakamları paylaşmayacağım ama siz detaylıca anlatacaksınızdır. Benim aklıma şu soru geliyor. Şimdi sahada durum hiç de parlak değil ama TÜİK'e göre rakamlar artmaya devam ediyor. Nasıl yorumlarsınız?
Evet. Tabii Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı bu veriler ticari işletmelere giden süt miktarından bahsediliyor. Daha çok hani kayıt içinde olan, halbuki süt sektöründe biliyoruz ki ciddi bir kayıt dışı üretim de var. Yani burada Ocak ayı itibariyle baktığımızda ticari işletmelere giden süt miktarında %4.7'lik bir artış olmuş. İşte inek peyniri üretiminde %12.3'lük artış var.
Evet.
Ayranda %13.2, yoğurt 9.2, içme sütü %6, en çok da tereyağı üretimi artmış. Orada %20'lik bir artış var. Yani baktığımızda bu dediğim gibi daha çok kayıt içinde olan bir üretim miktarı, üstelik hani burada ticari işletmelere giden sütten bahsediyoruz. Bunun dışındaki ürünün durumunu çok fazla bilmiyoruz. Ayrıca bu kadar artıyorsa, yani bir yandan üretim artıyorsa bu ürünlerin fiyatının düşmesi lazım. Bırakın artmayı, ama ürün fiyatları da artıyor.
Doğru.
Yani rakamlarda bir çelişki var. O zaman gıda enflasyonunun düşmesi lazım normal şartlarda. Çünkü üretim artıyorsa hani fiyatın bir ölçüde düşmesi beklenir. Üretim az olursa fiyatlar çok yükselir. Ama burada da bir çelişki var. Yine kümes hayvanları ile ilgili açıklamada da tavuk eti üretimi %6, yumurta %6.3, hindi etinde de %33.3'lük bir artış var. Hadi hindi etinin artışı normal çünkü yılbaşında çok hindi kesiliyor biliyorsunuz.
Evet, doğru.
Hindi satışları artıyor. Belki ona bağlanabilir. Ama artık ne yazık ki Türkiye İstatistik Kurumu'nun açıkladığı her rakama artık kuşkuyla bakılıyor. Yani piyasadaki yaşananla bu açıklanan rakamlar arasında bir çelişki oluyor hep. Bu da tüketici de bunlara çok fazla güvenmemeye başlıyor. Ama başka bir seçeneğimiz de yok. Çünkü hani biz gidip de tavukları tek tek sayamayacağımıza göre ya da yumurtaları, TÜİK ne açıklama yaparsa onları veriyoruz ve onun üstüne de bu yorumları yapıyoruz. Yani normalde baktığınızda sütte, işte beyaz ette, yumurtada hani hiçbir sorun yok. Üretim de artıyor, işte sıkıntı yok gibi görünüyor. Ama sektör temsilcileriyle konuşuyorsunuz. Ciddi sıkıntı var. Süt üreticileri biz para kazanamıyoruz. Yine Ulusal Süt Konseyi'nin açıkladığı referans fiyat piyasanın çok gerisinde kaldı. Maliyetin altında diye ifade ediliyor. TÜSEDAD da bu konuda maliyet açıkladı. Onun altında bir referans fiyattan bahsediyoruz. Yani verilerle piyasadaki yaşananlar, çiftçinin, üreticinin yaşadığı birbirini tutmuyor, çakışmıyor.
Evet, sahadaki rakamlarla TÜİK'in açıkladığı arasında sizin de söylediğiniz gibi uçurum var. Makas çok açık ama resmi kurum olduğu için de bunu da doğru kabul etmek durumunda kalıyoruz. Ama birçok kişi de şüpheyle yaklaşıyor TÜİK'in açıklamalarına.
Evet.
Şimdi Ali Bey, sizinle yeni yılın ilk günlerinde yapmış olduğumuz yayında özellikle 2024'te bizi nasıl bir seyir bekliyor diye sormuştum. Siz de demiştiniz ki zorlu olabilir, yağışlar belirleyici olacak, tabii ekonomik gidişat da belirleyici olacak demiştiniz.
Evet.
Şimdi artık yavaş yavaş taşlar yerine oturmaya da başladı. Süreç kendini gösteriyor aslında. Nasıl bir üretim sezonu bizi bekliyor? Zorluklar var. Bu zorluklar neler? Özellikle mesela seçim sonrası birçok şeye zam geleceği de konuşuluyor. Hepsini bir araya topladığımızda üretim sezonu nasıl geçecek sizce?
Evet.
Şimdi birçok sektör gibi tarım sektörü açısından da 2024 açıkçası pek kolay geçmeyecek, öyle görünüyor. Bunu sadece hani böyle bir tahmin değil, daha çok işte son bir ayda bazı fuarlarda, toplantılarda sizlerle birlikteydik.
Evet.
Benim en azından gittiğim işte Antalya'da bir kooperatifçilik toplantısına katıldım. Antalya Büyükşehir Belediyesi'nin Kayseri Tarım Fuarı, Konya Tarım Fuarı, Uzunköprü'de İş Bankası ile yaptığımız toplantı. Yani Türkiye'nin birçok yerinde hani bir uçtan öbür uca hep geziyoruz. Üreticilerle konuşuyoruz, sanayicilerle. Antalya'da Batı Akdeniz İhracatçılar Birliği'nin toplantısında ihracatçılarla ve kentin sivil toplum örgütlerinin başkanları, yöneticileriyle hep konuştuk. Oradan benim bütün bu konuşmalardan, gezilerden, izlenimlerimden edindiğim şu: bir kez herkes belirsizlikten şikayetçi.
Evet.
Yani yarın ne olacak? Bundan herkes şikayetçi. Üretici de şikayetçi, ihracatçı da, sanayici de. Yani yarınımızı göremiyoruz. En büyük problem şu anda bu görünüyor. Bakanlığın, hükümetin en önemli projesi tarımsal üretim planlaması. Ama bu planlama ile ilgili bakanlık il bazında toplantılar yapıyor. Planlamanın nasıl olacağını anlatıyor ama hala nasıl uygulanacağı, hangi ürünlerde ne kadarlık bir üretim öngörüldüğü, bunlar henüz net olarak ortaya çıkmadığı için bu planlamadan da bir şey var. Yani insanlar bekliyor, ne olacak acaba? Hangi üründe ben şu ürünleri ekebilecek miyim, ekemeyecek miyim? Şu ürünlerde üretim fazlası mı olacak, üretim azalması mı olacak gibi bir endişe var, öyle söyleyeyim. Bir bekleyiş var.
Doğru.
Tarımsal destekler Bakan Bey açıkladı. 3 yıllık açıklayacağız. Önemli değişiklikler olacak. Merakla bekliyor çiftçi. Hani nedir bu değişiklikler? Nasıl olacak? Ben bir yandan şimdi üretim yaparken beni hangi üründe nasıl destekleyecekler, nasıl etkileneceğim bunu bekliyor. Bununla ilgili de henüz bir net açıklama yok. Tarım sayımı yapılacak denildi 2026'ya kadar. Tarım sayımını yapmadan üretim planlamasını nasıl yapacaksınız? Hangi verilerle? Bununla ilgili yine üreticinin kafası karışık açıkçası. Yine ihracatçının, tüketicinin. Üreticinin en büyük korkusu da bu yıl için ya ben üretiyorum ama ürün elimde kalır mı endişesi. Çünkü geçen sene buğdayda Toprak Mahsulleri Ofisi Hububat'ta çok ciddi alım yaptı. Yani 13 milyon ton ki rekor bir alım. Tarihi boyunca hiç bu kadar ürün almamıştı. Bu ürünün Neredeyse tamamı depolarda duruyor.
Evet.
Peki yeni ürünü nasıl alacak, nereye alacak, fiyatı ne olacak? Kaldı ki işte 31 Mart'ta seçim var. Seçim sonrasında bu fiyatlar açıklandığında muhtemeldir ki önümüzdeki dönemde de seçim olmadığı için daha düşük fiyatlar olabileceği ifade ediliyor. Bunun sinyallerini zaten Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de veriyor açıkçası. Sıkı para politikası, sıkı mali politikalar deniliyor. Hatta bu yıl işte ofisin ekmek üreticilerine, yani fırınlara, sanayicilere uygun fiyata buğday satışına bile izin verilmedi. Zarar etmesin TMO denildi. Yine yem sanayine bu regülasyon için uygun fiyatta buğday, arpa, mısır satışı yapılmıyor. Dolayısıyla bir yanda depolar dolu, bir yanda yeni ürün gelecek. Bunu nereye koyacağız, kim alacak, ne kadarını ofis alabilecek? Bunun endişesi var. Dünyada baktığımızda fiyatlar düşüyor. Özellikle buğdayda, mısırda birçok üründe düşüyor. O zaman Türkiye'de mevcut fiyatları koruyabilecek miyiz yoksa daha düşük mü oluşacak? Buna yönelik bir endişe var. Bu da üreticiyi ciddi olarak endişelendiriyor açıkçası. Çünkü benim maliyetlerim artıyor. İşte daha yeni mazota tekrar zam geldi. Birçok üründe, birçok girdide fiyatlar artıyor. Ayçiçeğinde biliyorsunuz bir fon getirildi. İşte vergi, daha doğrusu vergi düşürüldü.
Evet.
Ve orada da acaba sezon öncesinde 100 bin ton ayçiçeği tohumu ve 250 bin ton ham yağ geldiğinde çiftçi diyor ki benim ürünüm o zaman alınabilecek mi? Yoksa depolarımızda ürün var deyip yine alımlarda bir nazlı mı davranacaklar? Hani alım yapmayacaklar mı? Bunun endişesi var. Hayvancılığı zaten biraz önce konuştuk. Hayvancılıkta sıkıntı var. İthalat yapılıyor, başladı ama bu hayvanların Türkiye'ye gelmesi, beslenmesi hani 10 aydan önce piyasaya et olarak giremeyeceği için orada da ayrı bir sıkıntı var. Yani baktığımızda 2024 bu anlamda üreticiler için biraz zor geçecek, öyle görünüyor. Ben bunu yazınca da birçok çiftçi diyor ki ya zaten her yılımız zor geçiyor. Ama bu yıl biraz daha zor geçecek. Onu özellikle belirtmek gerekiyor. Kuraklığı söylediniz. Bir iki cümle de onunla ilgili söyleyeyim.
Lütfen.
Kuraklık işte şeye kadar, bu Mart ayı başına kadar, daha doğrusu Şubat'a kadar yağışlar geçen yıla göre gayet iyiydi, normal gidiyordu. Ama Şubat ayı kuraklık haritasını yayınladı Meteoroloji Genel Müdürlüğü. Yine Türkiye kapkara bir görünüme büründü. Yani Şubat'ta ciddi bir kuraklık oldu birkaç bölge hariç. Dolayısıyla bunun bir etkisi olacak mı onu göreceğiz. Kar hiç yağmadı birçok bölgeye.
Evet.
O ürünü, mahsulü nasıl etkileyecek onları göreceğiz. Yani biz özellikle Mart, Nisan yağmurlarından sonra hani Mayıs başında daha net tabloyu göreceğiz. Ama zaten Mayıs'ın ortalarına doğru ilk hasat başlıyor. Ama dediğim gibi biraz zor bir yıl olacak, böyle görünüyor.
Şimdi evet Ali Bey, zor bir yıl olacak. Zaten bunu hep konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz. Bir tarafta da sizin de vurguladığınız gibi seçim sürecindeyiz. Şöyle adaylara bakıyorum. Evet, belki bazen ara ara akıllarına geldiğinde herhalde tarımdan, hayvancılıktan bahsediyorlar ama yani somut bir şekilde ben birçok adaydan hiç duymadım. Ya tarımda şunu yapacağız, hayvancılığa bunu yapacağız. Bununla ilgili mesela sahanın bir beklentisi var ama bu beklentilere yönelik hiç açıklama gelmiyor. Sanıyorum bir de ziraat odalarının sizinle paylaştığı bir bilgi var.
Evet.
Onu da sizden alalım. Ne dersiniz bu süreçle ilgili? Yani belediyelere çünkü artık daha fazla görev düşüyor sanki.
Evet, şimdi Büyükşehir Belediye Yasası 2012'de değiştirildi. 2014 itibariyle de uygulamaya geçti ve belediyelere her Büyükşehir Belediyesi bünyesinde bir tarım dairesi kurulması zorunluluğu getirildi bir anlamda ve belediyeler tarıma destek olur diye bir madde de var orada. Belediyeler, büyükşehir belediyeleri artık kentin sınırları, belediye sınırları olduğu için hani merkezdeki mahalle veya ilçe neyse, köy neyse en ücra köye de yine belediyenin hizmet götürmesi gerekiyor.
Evet.
Buna baktığımızda bugün Ziraat Odaları Birliği bir açıklama yaptı. Seçim öncesi yerel yönetimlerin hani tarım konusunda duyarlı olmaya ve bazı adımlar atılmasını öneriyor. Burada baktığımızda büyük şehirlerde 10 yılda 2,5 milyon dekarlık bir alanın azaldığını, yani tarım dışına çıktığını görüyoruz. Kırsal nüfus %27'den %23'e düşmüş ve tarımsal üretimin de aşağı yukarı %50'den fazlası bu 30 büyük şehirde gerçekleştiriyor. Dolayısıyla belediyelerin tarıma bakışı, tarım konusundaki çalışmaları çok önemli. Ya bu konuda genel anlamda işte tohum dağıtan, fide dağıtan belediyeler de var ama kooperatifler üzerinden ciddi destekler sağlayanlar da var. İşte benim Antalya'da katıldığım Antalya Büyükşehir Belediyesi mesela kooperatiflere yönelik bir toplantısıydı, bir zirveydi.
Evet.
Hani kooperatifler üzerinden çiftçiyi desteklemek. Bunu daha önce İzmir'de Aziz Kocaoğlu döneminde çok başarılı bir şekilde uygulanmıştı. Yine bakıyoruz Ankara Büyükşehir Belediyesi işte mazot desteği, gübre desteği, Adana, Aydın'da, İstanbul'da yapılan çalışmalar var. Seracılık, işte süt dağıtımı gibi Kayseri'de var, Konya'da var, yani Bursa'da var. Birçok belediye kendi çapında bir şeyler yapmak istiyor. Mersin ve Adana'da çok gittiğim için görüyorum. Özellikle Mersin çok böyle planlı bir şekilde bu destekleri sağlıyor. Ziraat Odaları Birliği de diyor ki ya birincisi bu tarım arazilerinin mutlaka korunması lazım. Belediyelerden, yerel yönetimlerden beklentisi. İkincisi genç nüfusun tarımda kalması için sosyal hizmetin arttırılması, bu alanların arttırılması gerektiğine dikkat çekiyor. Belediyelerin ziraat odaları ile işbirliği yapması, işte pazarlama, çünkü çiftçinin en önemli sorunu ürettiğini değerinde satamıyor.
Evet.
Pazarlama kooperatiflerinin kurulması, semt pazarlarında üreticilere daha fazla yer verilmesi, desteklerin arttırılması, ürün işleme, paketleme tesislerinin kurulması ve kırsal turizmin arttırılarak aslında yerel yönetimlerin de belediye tarıma önemli katkı sağlayabileceğini ifade ediyor. Ben de katılıyorum. Gerçekten yerel yönetimlerin tarıma daha fazla destek, daha fazla önem vermesi gerekiyor. Çünkü hep söylüyoruz ya, tarım kırsalda yaşayan köylünün sorunu değil, asıl şehirde yaşayanların gıda sorunu. O yüzden de şehirdeki insanlara sağlıklı, güvenilir gıda temin etmeniz için yerel yönetimler olarak kırsalı desteklemeniz ve oradaki üretimi
Doğru. Arttırmak lazım.
artırılması için, evet, planlanması için çalışma yapmanız gerekiyor.
Evet, yerel önemli, kırsal önemli, bir beklenti var. Dediğiniz gibi bazı belediyeler bu konuda taşın altına elini koydu ama üretici özellikle daha fazla hizmet bekliyor. Görelim bakalım süreç ne gösterecek bize Ali Bey. Yine yoğun bir haftayı geride bıraktık. Çok teşekkür ediyorum değerli görüşleriniz için.
Ben de teşekkür ederim. Görüşmek üzere. İyi hafta sonları diliyorum.
Çok sağ olun. Sizlere de iyi hafta sonları olsun. Selamlar olsun İzmir'e, iyi çalışmalar dilerim.
Sağ olun.
Çok sağ olun. Evet değerli izleyiciler, haftanın tarım özetinde tarım yazarı Ali Ekber Yıldırım'la birlikteydik. Kendisiyle haftayı özetledik. Bir tarafta tarımsal üretim tahminleri, öbür yanda Ramazan geldi. Gıda fiyatları neden yükseldi? Bu sorunun da yanıtını aradık. Satır aralarında önemli mesajlar gizliydi zaten Ali Bey'in de söylediği gibi. Ve en önemlisi yerel seçim süreci. Seçimler yaklaşıyor. Üretici özellikle kendine el uzatılmasını, kendine dair neler yapılacak bunları bekliyor yöneticilerden, başkan adaylarından. Bazıları evet anlatıyor ama bazılarından ses seda yok. Bakalım nasıl bir süreç bizleri bekliyor. Şimdi bir araya gidelim. Ara sonrası Antalya'ya gideceğiz. Antalya Ziraat Odası Başkanı Nazif Alp bizimle birlikte olacak. Antalya'da dolu maalesef ki seraları vurdu. Çok ciddi zarar var. Mazot gübre destekleriyle ilgili olarak Nazif Bey'in bir önerisi var. Bakalım neymiş o?
Organo mineral, organo mineral.
Ben onun adını zor söylüyorum. Son zamanlarda tarım
Temtar Grup olarak Temtar Tarım Makinalarıyla Türk ve dünya çiftçisine hizmet etmeye devam ediyoruz. 4, 5, 6 sıralı mısır hasat tablalarıyla hasadınızı kolaylaştıracak, işinizi hızlandıracaksınız. Her marka ve model biçer döverde rahatlıkla kullanabilirsiniz. Sağlam, kaliteli ve müşteri odaklı bu ürünle sorunları ortadan kaldıracaksınız. Maksimum verim, yüksek kazanç. Temtar Tarım Makinaları, mükemmel hizmet ve güven.
Yüksek beygirli traktör ve biçerdöver alım ve satımı konusunda güveneceğiniz firma Ağahan Tarım, Ankara Gölbaşı'nda hizmetine devam ediyor. Kaselli Römork fabrika satış mağazasıyla da siz değerli Türk çiftçisinin yanında. Ağahan Tarım, İkinci